Akçakoca Belediye Salonu'nda yapılan kongreye C H P Parti Meclis Üyesi Avukat Gül Çiftçi ve Ankara İl Başkan Yardımcısı Berkay Gökçınar, il ve ilçe teşkilatları katıldı. Divan Başkanlığı'nı Parti Meclis Üyesi Gül Çiftçi'nin yaptığı kongrede C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Sezgin Tanrıkulu, Tekin Bingöl, Muharrem İnce, Tanju Özcan, Aylin Nazlıaka ve yirmi altıncı dönem milletvekili adayı Zafer Teber'in kutlama mesajları okundu. Eski İl Başkanı Nurettin Özcan, iyi dileklerle yürütülecek bir seçim temennisinde bulunduktan sonra kürsüye yirmi altıncı dönem vekil adayı Zekeriya Yanmaz çıktı. Yanmaz, Atatürk'ün ikinci büyük eserim dediği Cumhuriyet Halk Partisi fikir ve ideoloji partisidir dedi. Yeni oluşacak yönetime başarılar diledikten sonra yönetim kurulu ve başkan seçimine geçildi.
Kendi sözümüzü, kendi sözümüzü, ne istediğimizi, nereye varmak istediğimizi haykıramadık. Kamuoyu nezdinde olmasına rağmen. Ondan sonra da bu iki yüzlülüğün sonucunda terk edildik. Niye terk edildik? Bugün oy versin gidelim gitsinler dediğimiz yapıyla koalisyon kuracağız diye boyun büktük. Sessiz kaldık, sefil kaldık, ezik kaldık. Bu anlayışın, bu anlayışın önümüzdeki süreçte de devam etmemesi adına genel kurulumuz, olağan kongremiz bizim için yeni bir yol haritası çizecektir. Biz de buradan aldığımız güç ve enerjiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilke ve inkılapları doğrultusunda, hedefleri doğrultusunda çalışmalarımıza gönül içtenliğiyle yürüteceğimizi düşünüyorum. Buna can yürekten inanmak istiyorum.
Blok liste ile seçime gitmek için Turan Güler on dokuz, Hamdi Deniz ise yirmi dört imzalı önerge ile divana gitti. seksen yedi delegesi bulunan Akçakoca Teşkilatı seçimlerinde iki aday yarıştı. İlçe Başkanı Hamdi Deniz ve iki bin on bir yılında ilçe başkanlığı yapan Turan Güler'in de aday olduğu kongrede kırk beş otuz sekize Turan Güler yeni ilçe başkanı seçildi.
Mutlaka bütçe ayıracağız. Yani partimizin bütçesinin yüzde on beşi kadın kollarının, yüzde onu gençlik kollarına verilerek gençlik ve kadın kollarımızı dinamik tutacağız. Göreve geldiğimiz zaman partimizde barışı, kardeşliği ön plana çıkaracağız. Kimseyi öteki yapmayacağız. Bütün partilerimize eşit mesafede olacağız. Beraber çalışmayı, paylaşmayı, birlikte hareket etmeyi gelenek haline getireceğiz. Üç ayda bir mutlaka periyodik toplantı yapacağız. Bütün üyelerimizin ile beraber yapacağız toplantılarımızı.